Eğitimden önce aslında bir nevi beş parasızdım diyebilirim. Pek fazla aile desteği de falan yoktu. İlk defa orada, o masada, o müşterinin bana tamamdır deyip el uzattığını gördüm ve anlaştığını gördüm. Bu en başta inanmadım. <laughs> Yani 40 müşteri toplantısı ve sıfır anlaşmayla <laughs> buraya katıldım bu programa. Çünkü hem kendimi kanıtlamam gereken çok fazla insan vardı hayatımda, hem de bu monoton hayatın bana istediklerimi getiremeyeceğini fark ettim. Çünkü oradaki sıradanlık, oradaki gelir akışı kesinlikle çok az, yetersiz ve insanları sahteydi diyebilirim.
Dostlar selam. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda Ajans Butonu programının en başarılı öğrencisi Arda ile birlikteyiz. Arda, öncelikle hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın?
İyiyim abi. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Arda İzmir'den geldi İstanbul'a. İstanbul'u nasıl buldun? Öncelikle onu sorayım.
Yorucu ama keyifli ilerliyor şu anda.
İstersen arkadaşlara da kendini tanıt. Onlar da seni bir tanısın.
Tabii ki. Selamlar tekrardan. Ben Arda Taş. 18 yaşındayım. Yaklaşık bir yıldır dijital pazarlamayla uğraşıyorum. Bir yıl önce Mert abinin YouTube'da, Instagram'da attığı videoları izleyerek aslında bu sektöre giriş yaptım. Daha sonra eğitimini de alıp bir sene boyunca çalışıp bunu tam zamanlı ve en iyi hale getirdik.
Eğitimi almadan önce aslında seni biraz tanımak istiyorum. Yani eğitimden önce nasıl bir hayatın vardı? Ne yapıyordun? Nasıl gidiyordu? Zaten çok gençsin aslında yani bu işe 17 yaşında, 16-17 yaşında başladın.
Hı.
Neler yaptın bundan öncesinde, eğitim almadan önce?
Şöyle söyleyeyim, eğitimden önce aslında bir nevi beş parasızdım diyebilirim. Pek fazla aile desteği de falan yoktu hayatımda.
Hı hı.
Genellikle çalışıp gelir kazanan bir insandım. Bir yandan staj yapıyordum, hafta sonları ekstradan çalışıyordum. Bu şekilde harçlık çıkartmaya çalışıyordum, yettirmeye çalışıyordum. Daha sonra hayalini kurduğum iş hayatının aslında hayalimdeki gibi olmadığı, yani benim karakterime uymadığını söyleyebilirim. O yüzden de artık bu tarafları biraz daha bırakıp.
Ne, neyin hayalini kuruyordun? Ya, ajans işi senin bir hayalin miydi yoksa?
Neyin hayalini kuruyordum? Bu tamamıyla benim hayalim değildi aslında.
Hı
Yani ben biraz daha tek düze, sade ve iyi bir, yani klasik bir hayat istiyordum aslında.
hı.
Çok gözüm üst düzeylerde değildi aslında.
Monoton.
Fakat oradaki çalışma arkadaşlarımın, çalışma ortamlarının olduğu pisliği görünce aslında oradaki insanların karakterleri olsun, huyları olsun, orada uzun bir süre benim gibi bir insanın yapamayacağını hissettim.
Hı hı.
Bundan dolayı da biraz daha kendi işimin patronu olayım, kendi işimi kurayım, kendi işimi yapayım kafasına girdim diyebilirim şu an.
Hı. Ajans işiyle tanışmadan önce veya hani eğer bununla başladıysan benim videomu izlemeden önce nasıl bir iş hayalin vardı? Nasıl bir şey? Aslında onu sormak istiyorum.
Yani klasik anladım.
Yani sektör olarak.
Ya klasik belli bir sektörde bir hayalim yoktu aslında. Yani amacım bir aslında memuriyet hayatı yaşamaktı diyebilirim.
Anladım.
Sabah kalkarsın, işine gidersin, akşam dönersin.
Stabil bir hayatın olur. Ortalama bir aracın olur ve böyle ölüp gitmeyi planlıyordum aslında.
Hı hı.
Olay tamamıyla buydu.
Anladım. Peki bu mentalden seni ne çıkardı?
Bu mentalden aslında biraz açlık çıkarttı diyebilirim.
Hı.
Yani o dönem gördüğüm şeyler, yaşadığım şeyler, üstüme olan baskılar olsun beni otomatik olarak para kazanmaya itti diyebilirim. Çünkü hem kendimi kanıtlamam gereken çok fazla insan vardı hayatımda hem de bu monoton hayatın bana istediklerimi getiremeyeceğini fark ettim. Çünkü oradaki sıradanlık, oradaki gelir akışı kesinlikle çok az, yetersiz ve insanları sahteydi diyebilirim.
Ya oradaki iç düzen, beyaz yakanın memuriyet tipli standart insanların yaşam stili gerçekten bize uygun değil.
Hı hı
Ya da ya bunlar yanlış demiyorum kesinlikle ya da yapılmaması gereken bir şey demiyorum.
hı hı
Tabii ki orası da bir tercih ama bence girişimci kafa yapısına sahip olan veya hani bağımsızlığına, özgürlüğüne düşkün olan birisinin yapamayacağı bir yer bence de senin için de doğru bir karar olmuş.
hı. Güzel. Kesinlikle.
Mutlu musun? Onu söyle.
O kadar mutluyum ki. <laughs> Yani şu an hayatımda bu dönemde hayal edemeyeceğim şeyler yapıyorum. Bu dönemde hayal edemeyeceğim şeylere sahip oluyorum ve müthiş bir şey, müthiş bir zevk aslında. Yani çalıştığın zaman karşılığını almak ve istediğin kadar çalışabilmek aslında bu buradaki en büyük şey, en büyük getiri.
Evet, kesinlikle.
Bir gün mutsuzum, çalışmıyorum. Hiçbir şey yok olmuyor. Bir gün mutluyum, çok çalışıyorum.
Hı.
Ekstra bir şeyler daha elde ediyorum. Aslında bu kısımda ilerliyor.
Yani özgürlük aslında bahsettiğim.
Kesinlikle. Tam olarak özgürlük.
Aslında tercihen çalışmama özgürlüğü veya tercihen mutsuz olabilme özgürlüğü aslında.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ya mutsuz olmaya vaktim çok var.
Evet, evet, evet,
Mutlu olmaya da vaktim çok var. Bir dışarı çıkıp da eğlenebiliyorum. Eve gelip üzülebiliyorum.
evet,
Ve sabah uyanıp <laughs> herhangi bir patron bana işte mesain var demiyor. Çünkü işin sahibi benim.
evet. Aynen öyle. Aslında bu değindiğin nokta gerçekten çok güzel bir nokta. Bizim özgürlük algımız sadece zaman özgürlüğü, mekan özgürlüğü değil.
Kesinlikle. Hı hı.
Mutlu ya da mutsuz olabilme özgürlüğüne de sahibiz biz kendi işimiz olduğu zaman.
Kesinlikle.
Mutsuz olduğumuz zaman müşterilerimizin performansı o kadar da etkilenmiyor. Veya çok eğlendiğimiz zaman, dağıttığımız zaman müşterilerimizin performansı o kadar etkilenmiyor. Çünkü biz zaten sistemi kurmuş oluyoruz.
İşini aynı.
Bizden bağımsız bir iş yaratmış oluyoruz.
Kesinlikle.
Müşterilerle veya ekiple sürekli 7/24 iletişimde olmadığımız için sabah 9 akşam 5 aynı mekanın içerisinde vakit geçirmediğimiz için ne hissettiğimizle alakalı ya da günlük hayatımızda ne yaptığımızla alakalı birbirimize çok feedback vermiyoruz ve bu da bizi aslında özgür ve bağımsız yapıyor.
Hı hı. Kesinlikle. Kesinlikle.
Bence çok güzel bir noktaydı.
En önemli kısım bu. Yani şöyle söyleyebilirim. Sabah o kış soğuğunda sabah 5'te işe kalkmanın zorluğunu ben de biliyorum. <laughs> Ve bunu yapmamak, kışın evinizde olabilmek, hatta kışın tatilde olabilmek, kışın sevdiklerinizle olabilmek. Bu işin en güzel kısmı ve benim de en çok hayal ettiğim kısımdı. Çünkü çok çalışıyordum ve böyle bir şeyin olması gerçekten müthiş bir olay.
Kesinlikle çok doğru. Yani <laughs> Ya bir yere yetişmek zorunda değiliz.
Kesinlikle.
Anladın mı? Yani evet,
İş burada çünkü. Yani iş sadece laptopta.
evet kesinlikle. Yani şey değil bu. İşte 2'de, 3'te, 5'te uyanmıyorsun.
Hı hı.
Ya da sabah 8'de, 9'da uyanmak zorunda da değilsin. Biz tercihen 5'te de uyuyabiliriz sabah.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Veya öğlen 2'de de uyanabiliriz. Kimse bizim ne zaman uyuduğumuza veya uyandığımıza karışmıyor.
Hı
Biz tembel olmak değil buradaki ince çizgi o. Yani aslında temel fark şu. Maaşlı işte ne kadar çok çalışıyorsanız bu işte de o kadar çok çalışıyorsunuz başlangıçta. Ancak kimse ne zaman uyuduğunuza veya ne zaman uyandığınıza karışmıyor. Bununla alakalı kimsenin umrunda, yani müşterileriniz sizin kaçta uyandığınızla ilgilenmiyor.
hı.
Ona sonuç verip vermediğinizle ilgileniyor ve bu gerçekten çok mükemmel bir nokta diyebilirim yani.
İşin en iyi kısmı. Hayatınızda edeceğiniz tek kavga ayrı eve çıkmadan önce annenizle babanızla oluyor yani. <laughs> Hayatınızda farklı bir atraksiyon olmuyor.
Aynen öyle. Girişimcinin aslında en çok önem verdiği şey bağımsızlık ya. Peki sen ne yapıyorsun? Şu anda ailenle birlikte mi yaşıyorsun?
Şu anlık
Neler planlıyorsun? En azından onu sorayım. Ben biliyorum.
<laughs> şu anlık tabii ki ailemle beraber yaşıyorum. Bunun sebebi de aslında hedeflediğim kısımda tam olarak olmamam.
Bence hedeflediğin kısımdasın. Şu an ilk etapta yani. İlk hedefimizi çok rahat bir şekilde geçtik diyebilirim.
Kesin. Kesinlikle.
Pro buton sahibisin öncelikle yani.
<laughs> Tabii. Şöyle ya tabii ki bura biraz daha aslında rahat kafada ve biraz daha lüks yaşamı hedeflemek olduğu için biraz geride kalıyorum. Çünkü işin sonucunda lüks bir şey hedefliyorum şu anda.
Evet. Ya kesinlikle.
Gereksiz bir lükslüğü <laughs> hedefliyorum hatta.
Yo yo, gereksiz değil. Gereksiz olsa zaten maaşlı bir işe girip de bir şeyler yapardık en azından ama şu anda ajans butonunun gerçekten en başarılı öğrencisi, sana net bir şekilde söylüyorum.
Hı hı.
Ve Pro buton, ajans butonu katılımcıları bilir. Bizim burada buton sistemimiz var. İşte kırmızı buton, mavi buton, sarı buton vesaire. Pro buton buradaki en yüksek seviye ve en yüksek gelir seviyesi. Aslında bizim de hem reklamlarımızda hem tanıtımlarımızda bahsettiğimiz gelir seviyesine Arda şu anda ulaştı. O yüzden burada birlikte video çekiyoruz. Yani seni tebrik ediyorum dostum. Yani gerçekten hedeflerini bir bir gerçekleştirdin.
Sağ ol abi. <laughs> Daha yolumuz var.
İlk müşterisinden şu anki sürecine kadar bütün süreciyle birlikte ilgilendik. Arda'nın bütün sürecini biliyorum. Şu anda hani ilk defa karşılaşmış gibi konuşuyor olsak da <laughs> ilk müşterisini aldığında yaşadığı modu da biliyorum. İlk müşterilerini alamadığı dönemde, mutsuz olduğu dönemde ne hissettiğini de biliyorum. Sürekli iletişim halinde kaldık ve gerçekten inanılmaz birisi, inanılmaz başarılı birisi.
Sağ ol.
Şimdi sana hazırladığım sorulardan birkaçını soracağım.
Tabii ki.
İlk soruyu zaten sorduk. Bu eğitime başlamadan önce hayatın nasıl dedik. Bunu zaten sohbet şeklinde konuştuk.
İkinci soruya geçiyorum. Bu eğitime neden katılma gereği duydun? Ajans Butonu programına katılmaya iten şey neydi?
Şimdi şöyle, bunu izleyenler de biliyor, sen de biliyorsun abi. Bir ajans kurmak ve bu işe başlamak aslında ücretsiz.
Hı hı.
Bunu herkes yapabiliyor.
Evet.
Ben de en başta tabii ki ücretsiz olarak başladım bu işe. Fakat 2 aylık bir süreç oldu sadece. Bunun sebebi de şu. 2 ay boyunca yaklaşık 40 toplantı yapıp hepsinden sıfır çektim. <laughs> Ve çok da düşük ücretler teklif ederek şeyler yaparak ve en son toplantıya gittiğim müşteri toplantıda beni dinlemeyip telefonuyla oynayınca artık dedim ki kökten her şeyi yanlış yapıyorum. Bundan dolayı
Yanlış bir imaj çiziyorsun aslında.
kesinlikle, çünkü beni dinlemiyor, sunumuma bile bakmıyor. Sadece orada fiyat teklifini öğrenip gidecek. Beni de bırakacak. Bundan dolayı da aslında orada biraz sinirlenmem sonucunda Mert abi de zaten tanıdığım için onun kurumsal ajans kimliğini bildiğim için. Çünkü Mert abi gerçekten aşırı kurumsal ve iyi bir şekilde yönetiyor ajansını.
Ya kurumsal kelimesi bu arada hani çok sevdiğim bir kelime değil ama hani sistematik desek daha doğru.
Ciddiyetle, aynen, yani sistematik bir ciddiyetle ve net bir şekilde net bir sistemi olduğu belli olan bir insan. Bundan dolayı da ben <laughs> Ajans Butonu eğitimini aldım ve gerçekten
Ya bu cümleden de şu yanlış anlaşılmasın bu arada. Programa katılmazsanız ajans kuramazsınız diye bir şey kesinlikle yok. Sadece bu Ajans Butonu programının içerisinde bir sistem var. Sıfırdan ne yapmanız gerektiğini bütün adımlarıyla anlattığımız bir program. Ama programa katılmadan da müşteriniz olabilir. Programa katılmadan da çok iyi ajansınız olabilir ki burada bizim ücretsiz topluluklarımızda yer alan insanlarda da gördüğüm bir şey bu. Hiç programa katılmadı. Bu zamana kadar da sürekli DM'leştik.
Hı hı.
Bu şekilde tanıştığımız öğrenciler de var çok başarılı olan, ücretsiz kaynaklarımızdan faydalanan. Ama Ajans Butonu programı ya size bir sistem vaat ediyor aslında.
Kesinlikle en önemli kısım orada oluyor. Çünkü ben şundan rahatladım. Mesela dediğim gibi sunumumu dinlemiyor. Sunumumu dinlemiyor. Ajans butonuna girdiğimde bana net bir şekilde aslında Mert abinin de bir nevi kullandığı sunum veriliyor.
Hı hı.
<laughs> İşin sonucunda toplantıda müşteri beni dinlemiyor.
Evet.
Ben tek videodan toplantıda neler sorabileceğimi öğreniyorum ve öyle sorular oluyor ki toplantıya masaya oturmadan da toplantıda anlaştığım müşteriler oldu. Telefon üzerinden sadece 2-3 cümleyle net bir şekilde anlaştığım müşterilerim de oldu. Şu an aktif olarak devam ettiğim. Yani eksik kısmı tamamlamak konusunda biçilmiş kaftan. Bir arama yapmanız gerekiyor.
Evet.
Arama skriptiniz hazır. Bir ajansınızın aylık gelirini hesaplamanız gerekiyor. Kasa föyünüz hazır ve hani bunun gibi çok daha fazla şey var. Şimdi sayamayacağım, aklıma gelmiyor.
Var gerçekten yani kaynak sınırsız diyebilirim. Yolda ihtiyacınız olan her şeyin aslında en iyisi veya hani bizim kullandığımız, en azından kendi ajans sistemimde de kullandığım, kendi ajansımda da kullandığım bütün sistemleri ben Ajans Butonu programında da paylaştım.
Kesin.
Dediğin gibi buradaki arama skriptlerimizi de biz kullanıyoruz. Sunumları da biz kullanıyoruz ve biz sonuç aldığımız şeyi paylaşıyoruz aslında. Hatta hazır web site var, web site şablonu var.
Ya kesinlikle hazır web site var direkt. <laughs> Yani direkt hiçbir şey tasarlamana gerek yok.
Evet.
Direkt web site veriyorlar adamlar.
<laughs> Eyvallah. Ama dediğim gibi yani programa katılmanız şart değil kesinlikle. Bu işi yapmak istiyorsanız ücretsiz videom var kanalda, 30 dakikalık yeni videoları da çekmeye başlıyoruz. Şu anda yeni içerikler de yükleyeceğiz. Çok daha teknik videolar, çok daha ajansı olup da işini geliştirmek isteyen insanların faydalanabileceği videolar yükleyeceğiz.
Tabii.
Eğitim programını almak kesinlikle zorunda değilsiniz. Ancak dediğim gibi içeride bir sistem var. Eğer kafanızda soru işaretleri varsa veya eksik noktalarınız olduğunu düşünüyorsanız programa katılmanızı tavsiye ediyor musun? Sana sorayım.
<laughs> Yani programa katılmalarını şundan tavsiye ediyorum. Tabii ki hiçbir şey bilmeden girin. Bir videoda izlemeden yapabilirsiniz. Bu iş çok basit bir iş. Girişi çok basit bir iş. Gerçekten girişi basit.
Kolay değil, basit.
Kolay değil. Gerçekten basit. Yapmanız gereken bir sistem var. Sistem zor fakat sistem basit. Öyle diyebilirim.
Ya kolay değil ama simple.
Aha, kesinlikle.
Yani ne yapacağınız belli ama yaptığınız şeyler kesinlikle kolay değil.
Hı hı.
Sen yani ilk arama yaptığın anı bir anlatmanı istiyorum senden. Lafını böldüm, kusura bakma.
Tabii tabii hiç problem yok. İlk arama yaptığım anda şöyle sesim titriyordu. <laughs> Yani sesim titriyordu, müşterinin yüzüne kapattım.
<laughs> Sen kapattın.
<laughs> Evet, korkudan kapattım. Onun da sebebi üstüme geldi. İlk müşteri de direkt müşteri üstüme gelince tırstım, kapattım telefonu. Dedim ben yasal bir şey yapmıyorum <laughs> herhalde. Daha sonra tabii günde 10 arama, günde 20 arama, günde 40 arama. Bir yerden sonra tabii bu ben yaptığım için söylüyorum. Yoksa pek sağlıklı bir şey değil. Fakat günde 100-120 aramalara kadar çıktığında artık sadece bir yemek yerken, işte hani uyuklarken, uzanırken bile artık müşteriye soğuk arama yapabiliyordum.
Süper. Bence güzel bir şey bu arada.
Kesinlikle.
Yani şu anda ajans kurmak isteyenlerin en büyük kabusu soğuk arama yapmak gibi geliyor ama hani o soğuk aramanın kattığı tek şey size müşteri kazanmak, para kazanmak değil.
Hı hı.
Bunun dışında aslında soğuk aramanın sana ne kattığını ben merak ediyorum.
Müthiş bir özgüven. Yani şimdi şöyle, karşınızda bir toplantıya gittiğinizde gerçekten çok kurumsal insanlar oluyor. Yani bir toplantıya gidiyorsunuz, oranın bölge müdürü örnek veriyorum ya da oranın direkt sahibiyle görüşüyorsunuz. Ve yaşam standartları sizlerden çok farklı. Ve büyük bir ihtimal bu videoyu izleyen de genelde genç kesim daha fazla olduğu için söylüyorum. Biraz daha yaştan dolayı, bir hürmetten dolayı tabii ki biraz daha düşük olduğunuzu hissediyorsunuz. Onlar da zaten bunu hissettiriyor.
Hı hı.
Fakat soğuk aramalarda o insanlarla birebir İstediklerini verdiğinizde aslında o sunumu yaptığınızda, telefon üzerinden görüştüğünüzde sizin işinize karşı heyecanlandıklarında müthiş bir özgüven kazanıyorsunuz en başta.
Hı hı.
Bu insan ilişkileriniz için de çok önemli oluyor. Yani burada örnek veriyorum, sesiniz kısılmıyor, kesilmiyor, ığlamıyorsunuz. Direkt müşteriye net bir şekilde konuşuyorsunuz. Gündelik hayatta insanlarla daha rahat tanışabiliyorsunuz. Her türlü işinize yarayan bir kısım aslında soğuk arama. Bunun da zaten skriptleri olsun ya da kurstaki videolar olsun. Burada net bir şekilde neden korkmamanız gerektiği ve ne işe yaradığı anlatılıyor aslında.
Mükemmel anlattın bence. Soğuk aramaya biraz bakış açınızı değiştirmeniz gerekiyor. Yani soğuk arama eşittir müşteri demek değil. Soğuk arama eşittir özgüven, motivasyon, kendini iyi hissetme.
Kesinlikle.
Yani senin dediğin nokta gerçekten çok doğru. Yani hayatında ilk defa birine bir şeye ikna etmeye çalışıyorsun ve ikna ettiğin zaman motive oluyorsun, dopamin salgılıyorsun.
Kesinlikle evet.
Yani mutlu oluyorsun ya.
Paha biçilemez bir duygu yani.
Ve karşıdaki insanı kandırmaya da çalışmıyorsun. Sen karşıdaki insanın fayda görebileceği bir hizmeti kendi aracılığınla kendi hizmetini pazarlamaya çalışıyorsun.
Hı hı,
Başlangıçta yani soğuk arama haricindeki diğer müşteri bulma metotlarını kullandığınız zaman, başlangıç için konuşuyorum, eksik kalacaksınız.
hı hı.
Yani soğuk aramanın kattığı belki de en önemli şey size para diyebilirim yani.
Kesinlikle, kesinlikle. Çünkü zaten modüllerde diğer müşteri bulma yöntemleri de var. E-postayla, LinkedIn'le, işte maille, Loom'la hani bir sürü müşteri bulma yöntemi var zaten. Fakat bunlardan sizin için giriş için en önemli kısım soğuk arama. Çünkü telefonu açan kişi işletmenin sahibi. Direkt sahibine konuşuyorsun ve bir aslında davet sunuyorsun ona.
Evet.
Ve bu daveti kabul edecek mi? Sen onu telefonda nasıl etkileyeceksin? Bundan keyif almanız gerekiyor ama.
Evet. Ya pat diye pat diye arıyorsun adamı yani.
Her şeyden önce. Evet.
Oturuyor, yemek yiyor olabilir, molasında olabilir veya eşiyle sohbet ediyor olabilir.
<laughs> Aynen, belki yemek yiyor.
Anladın mı? Yani hiç bilmediğin bir anda adamı arıyorsun ve bir şey satmaya çalışıyorsun.
Kesinlikle.
Bir şeyi ikna etmeye çalışıyorsun. Satmaya da çalışmıyoruz aslında. Orada biz ücretsiz keşif toplantımıza aslında davet etmeye çalışıyoruz.
Kesinlikle.
Telefonda kesinlikle bir şey satmaya çalışmıyoruz. Sadece bir <laughs> aynen öyle bir hizmete ihtiyacı olduğuna onu inandırmaya çalışıyoruz.
Çalışmayın. Çalışmayın.
Yani bu gerçekten çok değerli bir şey. O yüzden bence değer verilmesi gereken de bir şey.
Hı hı.
O yüzden yani soğuk aramanın üzerinde biraz uzun durduk diye düşünüyorum ama
Giriş için aslında en önemli kısım o diyedir ya.
evet evet,
Giriş için en önemli kısım kesinlikle soğuk arama.
kesinlikle bence ben de öyle düşünüyorum. O zaman şunu sorayım sana. Ajans Butonu programına katıldığında seni en çok şaşırtan şey ne oldu?
Hı hı. Beni en çok şaşırtan şey hedefin göründüğünden de zor olmadığıydı aslında. Yani şöyle, soğuk arama skriptine bakıyorsunuz.
Ve diyorsunuz ki atıyorum burada ekstra bir şey yok. Ama toplantıda 20 müşteri aradığınızda, ben ilk bu script'i kullandığımda atıyorum 20 müşteride 7 toplantı ayarladım. Ve bunu Mert abiye de söylemiştim. Script çok basit geliyor bana diye. Ben bir süre kullanmadım script'i. Hani 40 müşteride 0 <laughs> şey yapmama rağmen. Hani bunu söyledim ve bundan dolayı işte çok hızlı bir şekilde müşterilerle toplantı ayarladım. Sunuma güvenmedim. <laughs> Aynı şekilde sunumun da hani çünkü o parayı verdiğinizde aslında sanki çok önemli bir şey bekliyoruz. Hani bir şey göreceğim ve inanamayacağım diye bekliyorsunuz. Aslında müşterinin tamamıyla acı noktasına bakan şeyler. Yani soğuk aramaya bakıyorsun, müşterinin tamamen acı noktasına bulup ona göre söylüyor. Bu soğuk aramada bunu söylüyorsunuz. İşte sunuma geliyor, tamamıyla acı noktasına göre bir sunum yapıyorsunuz. Ve sunuma da güvenmediğim için kullanmak istemedim. Fakat şu an toplantı bağlama oranım o sunumla %75. <laughs> Yani <laughs> 4 müşteriden 3'ünü alıyorum.
Abi çok iyi ya. Şu an anladım aslında. İlk dönemde Arda bana yazıyor. Diyor ki işte soğuk arama metnini kullanmak istemiyorum. Soğuk arama metnini kullanmayacağım. Abi diyorum kullan. Diyor ki yani yaptığım şeyden çok daha farklı bir şey yok burada diyor. Ama orada biz o metni hazırlarken gerçekten kendimiz kullanarak bunu hazırladık. Kendi testlerimize göre nerede yanlış var?
Kesinlikle.
İşte nerede bağlantı kopuyor? Nerede müşterinin ilgisi kaçıyor?
Hı hı.
Her şeyi tespit edip o şekilde aslında biz bu metinleri ayarladık.
Kesinlikle.
Ve sunumu da hazırlarken yine aynı şekilde basit, sade ama karşıya geçen bir sunum hazırladık.
Hı hı.
Yani sunumu bambaşka bir sunum kullanıyordu Arda. Çok garip bir sunum kullanıyordu. Ama programın sunumunu kullandıktan sonra sonuçları benim de inanamadığım kadar, benim alamadığım kadar iyi sonuçlar aldı yani.
Estağfurullah abi.
Gerçekten çok iyi. Tamamen senin başarın bu arada. Yani Ajans Butonu evet senin için bir araç olmuş olabilir. Başarıya götüren bir araç olmuş olabilir. Ama programda yüzlerce kişi var ve en başarılısısın.
Hı
Yani 4'te 3, %75 tamamen senin başarın.
hı.
<laughs> Tebrik ederim. O zaman bir sonraki soruyu soruyorum. Bu hepinizin beklediği soru.
Tabii ki.
Bunu da biliyorum. Yani çoğunuz bu soruyu bekliyorsunuz. İlk müşterini nasıl aldın?
İlk müşterimi nasıl aldım? Tabii ki daha önceden söylediğim gibi 40 müşteri toplantısı ve 0 anlaşmayla <laughs> buraya katıldım bu programa. Daha sonra en başta kullandığım strateji soğuk aramaydı.
Hı hı.
Çünkü müşteriye direkt net ve birebir konuşmak istiyordum.
Hı hı.
Çok sıkılmıştım çünkü gerçekten çok kötü sonuçlar üst üste ve aşırı hızlı aksiyon almak istiyordum.
Hı hı.
Bunu bu şekilde toparlamak istiyordum.
Nişin neydi bu arada?
Aslında bir nişim yoktu. Fakat ilk anlaştığım müşterim güzellik salonuydu. Tabii ki net bir niş seçmedim en başta. Çünkü hangi işten daha fazla keyif alacağıma net olarak emin değildim. Fakat ilk anlaştığım müşteri güzellik sektöründen oldu. Soğuk aramayla ilerledim en başta. Müşteriyle görüştüm. Kendisi toplantı yapmak istediğini söyledi. Daha sonra sunumumu da hazırlayıp toplantıya gittim.
İşte toplantıdan önce sorulması gereken sorular olsun, işte toplantıda ne yapmam gerekiyor, işte diksiyonumun nasıl olması gerekiyor, nasıl durmam gerekiyor, neleri ne, acı noktalarını nasıl anlamam gerekiyor, ona göre farklı sorular sormam gerekiyor. Bunların hepsini ayarladım ve ilk defa orada o masada o müşterinin bana tamamdır deyip el uzattığını gördüm ve anlaştığını gördüm. Bu en başta inanmadım. <laughs> Yani en başta inanmadım çünkü yarı yolda bırakacağım.
Benim hikayelerimi biliyorsun.
<laughs> Evet yani <laughs> Mert abinin engellenmesi olsun şey olsun.
<laughs> Engellendim ben.
En başta inanamadım. Daha sonra müşterinin çok hevesli olduğunu gördüm. Yani bana yarın gel o zaman tüm sistemi kuralım, tüm planı yapalım, işte paneli kuralım falan dedi ve şok oldum. O gün koşturarak eve döndüm gerçekten.
Ne kadardı teklifin?
Ne kadar teklifim? İlk teklifim 10.000 TL'ydi.
Aa, süper bir fiyatla başlamışsın.
<laughs> Evet yani ilk teklifim 10.000 TL'ydi ve anlaştığım anda o mutluluk verici.
<laughs>
Çünkü siz de biliyorsunuzdur benim yaşlarımda olduğunuz için 3000, 4000 lira, 5000 TL çok büyük bir para aslında.
Evet.
Yani bizim yaşlarımıza göre ve bir anda aylık kazanç olarak 10.000 TL'ye çıkıyorsunuz ve günde pek fazla aslında vakitinizi ayırmadan.
Evet.
Şimdi o dönemde zaten ben dünyayı sahibi zannediyordum <laughs> kendimi. 10.000 TL'm var.
Evet.
Tek müşterim var. Daha sonra sistemin basitliği aynı şekilde. Yine bir arama, yine bir toplantı, yine yapman gerekenler, yine bir müşteri.
Hı
Aynı şekilde belli bir yere kadar. Hatta şu an hala böyle devam ediyor diyebilirim.
hı. Ya benim müşterim ilk 1500 TL artık KDV'ydi. Yani ben o ilk müşteriyi alır almaz şirket açtım ve fatura kestim yani. 1500 TL artık KDV. İnanılmaz. Koymuşsun. <laughs> O zaman şunu da sorayım sana.
Tabii.
İlk müşterini 10 bin liradan aldın.
Hı hı.
Şu anda kaç müşterim var? Onu sorayım.
16 tane müşterim var.
<laughs> İnanılmaz. 16 tane müşterim var. Mükemmel bir rakam. Tabii ki başlangıçta aldığın fiyatla şu anki aldığın ödeme çok daha farklı. 16 müşteri de gerçekten inanılmaz iyi bir rakam. Seni tebrik ediyorum. 18 yaşında 16 müşterin var. 6 haneli gelirler kazanıyorsun. Yani nasıl yaptın? <laughs> Arkadaşlara da anlat.
<laughs> Nasıl yaptım?
Fiyat.
Yine aynı dediğimiz duruma geliyor. Sistem basit ve çalışmanız gerekiyor. Çok fazla bu sistemin üzerinde olmanız gerekiyor. Mert abi de biliyor, gecenin ikisinde üçünde ona attığım birçok mesaj var. Çünkü acilim. Yani aciliyet var. Bir şey yapmak zorundayım.
Hı hı.
Bu mentalitede olmanız gerekiyor. Bu işi kurmak için üniversite okumadım. Bu işi kurmak için yaklaşık 3 ay cebimde hiçbir para olmadan gezdim. Bu iş için birçok fedakarlık yaptım. Birçok insanı hayatımdan çıkarttım. Birçok insan hayatıma girdi. Sevdiğim, sevmediğim birçok insan oldu. Ve sistem basit. Bunun için fedakarlık yapmanız gerekiyor.
Hı hı.
Bunun için net bir şekilde full fokus ilerlemeniz gerekiyor. Çünkü yine aynı duruma geliyor. Olay, yol haritası, her şey belli. Ne kadar çaba gösterirsen o kadar geri dönüşü var.
Az çaba gösterirsen, ha yine onu da söyleyeyim tabii ki. İşin sonucunda bunu ana geliriniz yapmak istemiyor da olabilirsiniz. Bu hayal ettiğiniz işe ulaşırken sizin için yan bir gelir kaynağı da tabii ki bir yerde olabilir. Bunun için de az çaba gösterip az sonuç da alabilirsiniz.
Hı.
Dediğimiz gibi çok bu tamamıyla tercih ama işin sonu disiplin ve çalışmadan geliyor.
Bu tamamen tercih.
Bu şekilde ilerliyor.
Süper. O zaman son sorulara geliyorum.
Tabii ki.
Bu işe başlarken çevrenden nasıl tepkiler aldın? <laughs> İnsanlar sana nasıl baktı?
Ya işin sonucunda bir gelir yok. Bu işe odaklandığınız için düzenli olarak bu işe çalışmanız gerekiyor. Cebimde bir gelir olmadığı için tabii ki de ailem tamamıyla karşıydı. Çünkü net bir para yok. Sürekli bilgisayar başında bir şeyle uğraşıyor. İnsanlarla konuşuyor. Tanımadığı insanlarla konuşup <laughs> onlarla toplantıya gidiyor. <laughs> Ondan dolayı tabii ki ailem rahatsızdı ve bu işte hiçbir gelecek görmüyorlardı. Aynı şekilde arkadaşlarım olsun, işte kız arkadaşım olsun. Kimse gerçekten buradan net bir sonuç beklemiyordu. Bu aslında beni biraz daha motive etti. Daha çok çaba gösterdim. Bir yerden sonra gelir gelmeye başladıklarını fark ettiklerinde de aslında bu işin ne kadar kaliteli aslında ne kadar olması gereken bir iş olduğunu anladılar onlar. Bu şekilde ilerledi diyebilirim.
Yaptığımız iş aslında reklam vermek, para kazandırmak ve müşterilere para kazandırdıkça biz de daha fazla para kazanıyoruz günün sonunda.
Kesin.
İşimizi ne kadar iyi yaparsak o kadar fazla müşteri kazanıyoruz. Müşterilere ne kadar iyi sonuç verirsek referansla bile aslında gelirimizi ikiye, üçe katlayabiliyoruz.
Kesinlikle.
Bu da hem insanların bize olan inancını gösteriyor. İnsanların kendi menfaatleri sonucunda bize inandığını gösteriyor aslında yani. Teknik nokta bu.
Kesinlikle. Ne kadar çaba gösterirseniz işin sonucunda onun karşılığı kat kat bile geliyor.
O zaman sana son soruyu soruyorum.
Tabii ki.
Çünkü saat 5:52 geçiyor. Bizim 6'da koşuda olmamız gerekiyordu. Bebeğe koşuya gideceğiz. Sana şimdi son soruyu soruyorum.
Tabii.
18 yaşında 6 haneli bir ajans sahibi olarak bir günün nasıl geçiyor?
Direkt aslında saat vererek anlatayım. Genellikle rutin bir hayatım olduğu için saat vererek anlatmam çok daha rahat olacaktır.
Tabii.
Genellikle saat 11-11.30 gibi uyanıyorum gün içerisinde. Daha sonra geç ama
Geç değil mi? Tamam. Ben sonunu bildiğim için baştan sorayım dedim.
<laughs> geç tabii ki işin sonucunda. Fakat daha rahat oluyor benim için. Daha verimli olduğumu hissediyorum o saatlerde. Daha sonra yaklaşık bir saatlik işte duş olsun şey olsun bunlarla vakit geçiyor. Yaklaşık 12 gibi 12.30 gibi de çalışmaya oturuyorum. Genellikle günlük reklam sonuçları, tüm müşterilerin reklam sonuçlarına bakıyorum. Günlük yapılacak işlere çıkartıyorum bir listeye. Bugün ne yapmamız gerekiyor? Daha sonra yapılması gereken işleri kurgucuya yönlendiriyorum. Atıyorum bir video yapılacak ya da ekibe yönlendiriyorum diyeyim daha net tabirle.
Tamam.
Yapılacak tüm işleri ekibe yönlendiriyorum. Daha sonra da genellikle benim ekstradan yapmam gereken işler. Bu kısma geçiyorum biraz da. İşte soğuk arama yapıyorum bu tarzda.
Hı.
E,
Aslında ajansının daha fazla gelir kazanması için gerekli işler dışında herhangi bir şey yapmıyorsun.
Evet. Evet, kesinlikle. Kesinlikle. Onun dışında zaten tüm günde bu tarz geçiyor. Akşam bir yemek, daha sonra da zaten tüm günün işi bitmiş oluyor öğlen ve akşam saatleri arasında. Ondan sonrası tamamıyla ben de tabii bazen yoğun olduğumuz günler oluyor. Çok fazla.
Sonrasını ben biliyorum. O 11'de uyanılmasının sebebi gece 3'te 4'te çalışmak yani.
Çalış. E tabii o dönemler
Yani rutin tam olarak bu şekilde olmuyor yani, onu söyleyeyim.
ya kesinlikle bir gün oluyor 16 saat çalışmanız gerekiyor gün içerisinde. Bir gün oluyor 15 dakika.
Hı hı.
Yani bu biraz daha tabii ki yine size bağlı bir durum. Biraz daha bir gün eğlenmek istersiniz, işi ertelersiniz.
Hı hı.
Diğer gün o işe tüm günü ayırmak istersiniz.
Aynen.
Bu tamamen size bağlı. Genellikle dediğim gibi sabah 5'e doğru da uyuyorum. Ekstra işleri de hallediyorum. <laughs> 11'de kalkıyorum ve günlük rutin bu. Ben çok memnunum. <laughs>
Kardeşim, teşekkür ederim videoya katıldığın için.
Ne demek?
Kendinize iyi bakın o zaman. Direkt bitirelim.
Biz koşuya gidelim. <laughs> Biz koşuya gidelim.
<laughs> Biz koşuya gidiyoruz. Görüşmek üzere.